Tuluk yapımını başladık. Köy tuluk yoğurdu, bu tuluk yoğurdu edeceğiz, tuluk boyayacağız. Önce yolunuyor, keçi dersinden oluyor, koyun dersinden olmuyor. Önce temizliyorsun, yoluyorsun. Ondan sonra güzel bu boyayı kaynatıyorsun, boyayı yatırıyorsun. Boyayı yatırıyorsun, boydan kere güzel temizliyorsun. Buna tuzla beraber boyayı yatırıyorsun. Öbür gibi kokar. Ondan sonra
Boya ne boyası?
boya çam kabuğu, çam, kart çamdan kabuğundan güzel dövüyorsun. Değmen bulursan değmen yardırıyorsun, bulmazsan elinle ediyorsun. Ondan sonra tuluğu hazırlıyorsun, boyuyorsun. İki gün boyu yatıyor. Ondan sonra yıkıyorsun, temizliyorsun, yoğurt çalıyorsun, katıyorsun. Yoğurt hemen biraz bir evvel bir hemen bir iki ok kadar süt katıyorsun. O sütü iki gündür gidiyorsun, üç gündür gidiyorsun, onu döküyorsun, onun boyası gitsin diye. Ondan sonra yoğurt çalıp katıyorsun. O kadar süzüyor, her gün yıkayın dışına. Dışına ağzını bağlayın, her gün yıkayın. Yıkadıktan kere o günün günün gari pekiyor, pekiyor. Sonra tuluk yoğurt haline geliyor. Ondan sonra yuk ediyorsun, yukayı sürüp yiyorsun, ısıtıyorsun, domates, biberle yiyorsun, çok güzel oluyor. Yemeyenler tavsiyem yesinler. Yani bunun için tuz atarsın. Tuzla boyayı tuluğu yatırsın. Tuzla ılıdı mı? Kaynarından değil, ılıyasıya. Elin yaka yakmaz ılıdı mı tuluğu içini katacaksın. İçini dışını güzel boyayacaksın. Geçti bunu yoldun böyle dersin. Bunlar hazırladığın yeri boyasın. Boyadın mı? Bunu alırsın buraya. Burayı doldursun. Bu tulun saklama yeri. Bunu güzel burada korursun. Saklarsın, doldursun, burada dayarsın öyle. Tulun saklama yeri burasıdır. Şimdi umaracağız geri, ondan geri tutacağız. Kaynama işlem bitti. Şimdi bunu alacağız. Bunu soğumayı bırakacağız. Ilıdı mı? Tulumuz boyayı yatıracağız. İki gün boyayı yatacak. Ondan sonra yoğurdumuzu katacağız.
Boyasını başlıyoruz. Bunu böyle katacağız biraz için biraz dışına. Boyu yatacak, ondan sonra yoğurdunu katacağız. Tamam. Şimdi kalanın üzerine, kalanı da üzerine döküyoruz. Dök hepsini dök. Hı. Kat için hepsini dök. Hı. Evet, şimdi boyamızı yaptı. Evet, boyam işlemi bitti. Şimdi bunu yıkayacağız. Temizleyeceğiz. Şimdi bunun sütünü katacağız. Bu her sütüyle iki gün duracak, boyasını alması için. Öbür gibi boyalı oluyor, tadı güzel olmuyor. Şimdi böyle katacağız, böyle iki gün bekleyecek. Sonra temizleyeceğiz. Bu sütünü dökeceğiz. İçinin boyası gitti böyle, ondan sonra yoğurdunu dolduracağız. Pek iyice olacak. Ha, bu arada ham maddesi bu. Keçi derisi. Buna ıslıyoruz. Ondan sonra iki gün sıcak atıyoruz. Poşeti katıp sıcak atıyoruz. İki günden sonra bunlar yolunu yolunu veriyor. Yolluyor. Ondan sonra işte onu gösterdiğim gibi boyanıyor o. Boyadığından geri aynı bu hal geliyor. Bu yenisi. Bu birkaç sene kullandın mı yenisini diyor. Bir de tuluk keleri var. Tuluk koruma için orası var. Tuluk sakladığımız yer burası. Bunu sütlük diyorlar. Biz sütlük diyoruz. Bunu saklıyoruz. Ona göre burada böyle her gün yıkanıyor bu gar. Her gün yıkanıyor. Ondan sonra öyle dolduruyorsun, öyle dayıyorsun. Dayıyorsun, ondan sonra yıkıyorsun her gün. Dışını yıkıyorsun her gün. Yıkamazsan iyi olmaz. Evet, tuluk oldu. Tamam. Bu işlem de tamam. Şimdi yoğurdunu kattın mı yemeği hazır olacak. Ağzını sağlam bağlayacağım, boşanıyor.
Hı. Tamam, bu oldu. Şimdi sütüne yıkayacağız. Sonracığıma yoğurdunu koyacağız. Şimdi bu yoğurdun için tuzumuzu koyacağız. Tuz olmazsa olmaz. Buna süt kattıkça birer avuç birer avuç tuz katıp duracağız. Kayı tuzu katacağım. Şimdi tuluğumuzu katıyoruz. Yani evet, bunu yirmi litre kadar süt yoğurt çaldık. Kattık buraya. Bağlıyoruz ağzına. Tuzladık tabii. Tuzulan. Tuzsuz olmaz. Böyle bağlayacağız. Bilmedim beş altı gün, bir hafta pekiyecek bu. Ondan sonra yemeği hazır. Evet, tuluğumuz hazır. Ama her gün dışı yıkanacak. Her gün dışı yıkanacak. Yoğurt katından katın birer avuç tuz katacaksın. Dışı yıkanacak. Şimdi işte pekidi mi yemeği hazır. Bu süzüyor gar, suyu süzüyor. Süzdü mü o zaman oluyor. Evet, tuluk yoğurdumuz, yoğurdumuz olmuş, olmak üzere, olmuş üzere. Bir hafta on gün sonra yemeği başlıyoruz. Çıkardıkça, yoğurdunu çıkardıkça üstüne yoğurt katarsan yoğurt katacaksın, taze yoğurt çalacaksın da. Yani süt katacaksan süt katacaksın, ikisi de olabilir. Ama yoğurt katarsan daha güzel oluyor. Tuluğumuz yenmeye hazır. Şimdi yoğurdumuzu çıkarıyoruz. Çok güzel, yukayla çok güzel olur bu. Yukayla, biber yükmesinden, domatesle. Evet, tuluk yoğurdumuz bu.
Ağzını sıkıdan bağlıyorum. Yoğurt süt kattıkça tuz katıyorum biraz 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 biraz. Biraz avuç katı biliyorum tuzuna. Tuzsuz oldu mu olmaz, kokar. Her gün dışını yıkayacaksın. İşte bu. Tamam. İşte bu. Ha, sağlamdan bağlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bitti. Hoşça kalın.
Tuluk yoğurdumuzu sıcak yufkayı sürerek tüketebiliriz. Yenmeye hazır.